Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Celal Şengör'ün söylediği bir iddiayı yalanlayacağız. Biliyorsunuz ki Celal Şengör Osmanlı hakkında hep iftiralar, kötü sözler söyler, birçok Osmanlı padişahını da cahil veya salak ilan eder. Fakat bugünkü konu biraz farklı. Celal Şengör diyor ki Osmanlı İmparatorluğu'nun güya Cihan İmparatorluğu olmadığını, Osmanlı'nın 3 milyon kilometre alanının olduğunu ve 10 milyon gibi büyük kilometrelere ise büyük bir yalan olduğunu söylüyor. İlk önce o videoları izleyelim, daha sonra işin aslını anlatayım.
Osmanlı bir cihan imparatorluğu mudur sizce?
Hiç tabii alakası yok. Toplamı 3 milyon kilometre kare mi ne? Yani <laughs> Erhan Afyoncu çıktı 10 milyon kilometre kare dedi. Yani ben sonra Erhan'a söyledim. Sen dedim ya sayı saymayı bilmiyorsun ya dayak yemedin. Yani <laughs> çünkü gayet basit bunun hesabını yapmak. Aç atlası karşına. Osmanlı'nın işgal ettiği memleketler belli. Aç interneti. Hepsinin yüz ölçümü belli bugün. Alt alta yaz topla. Bak ne çıkıyor. Roma İmparatorluğu en geniş zamanında 5 milyon kilometre kare. Avrupa'nın tamamı bugün 10 milyon kilometre kare. Düşünebiliyor musun Osmanlı'ya 10 milyon kilometre kare demeyi? Osmanlı orta boy bir imparatorluk. Bir cihan imparatorluğu değil. Şimdi bizim cahil Osmanlı tarihçileri derler ya, Osmanlı İmparatorluğu 10 milyon kilometre kareydi. Yuh diyor. Alın toplayın la. Yani bugün Osmanlı'nın işgal ettiği memleketlerin yüz ölçümleri belli. Alın toplayın. Çok kendinizi sıkarsanız Osmanlı'nın gidemediği yerleri dahi sayarsanız bu memleketlerde 6 milyon kilometre kareye varıyor.
5 milyon.
5 aslında. Dediğin gibi 5 milyon kilometre kare.
Evet, yani öyle.
Çepe, Maraşal Çepe ve Maraşal Sübüdey bir seferde 12 milyon kilometre kare fethediyorlar. Bir seferde.
Peki işin aslı doğru mu? Değil. Bunu şu şekilde anlatabiliriz. Türkiye 783 bin kilometre kare. Bugün Osmanlı'nın sahip olduğu Mısır'ın alanı 1 milyon kilometre kare ve Suudi Arabistan'ın alanı 2 milyon 150 bin kilometre kare. Bunları topladığımız ise 3 milyon 934 bin 702 kilometre kare. Peki Osmanlı gerçekte ne kadar uzunluktaydı? Osmanlı'da Avrupa'nın Viyana'ya kadarki tamamı olan Avrupa topraklarına kadar Kafkasya yani Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan'ın tamamı, Arap Yarımadası'nın tamamı, Afrika'daki bazı aldığı tam topraklar ile Osmanlı'nın alanı 9 milyon kilometre kareye kadar oluyor. Daha bunun içinde Ukrayna, Rusya, İran, Sudan ve bunun Osmanlı'nın bir kısmının aldığı topraklar var. Onları da katarsak Osmanlı çok rahat 10 milyon kilometre kareye ulaşıyor. Peki şu soruyu da giderelim, Osmanlı Cihan İmparatorluğu mudur? Şöyle söyleyeyim, cihan kelimesinin anlamı dünya demektir. Yani büyük topraklı dünyayı büyük gösteren imparatorluklara Cihan İmparatorluğu denir. Buradaki soru Osmanlı Dünya İmparatorluğu mudur da denir. Cevap belli. Evet, çünkü Osmanlı 3 kıtaya hükmetmiş, 7 denize hakim olmuş, 10 milyon kilometre kareden fazla olan bir devlet, bir cihan imparatorluğudur. Bunu İlber Ortaylı ve Halil İnalcık Hoca da söyler. Bugünkü video bitti, bir sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.